Evet arkadaşlar, şimdi mevcut görev e, serisini takip ettik. Velya'ya geldik. Velya'da e, bize kimyacı Alustin'le buluş dedi. Şimdi burada e, Alustin'le görüşmeden, konuşmadan önce size gene oyunla ilgili birkaç detay anlatacağım. Bakın Velya şehri. Burada e, şehirde e, deponuz var. Benim tabi depom eski oyuncu olduğum için dolu olacak ve envanteri, depo envanteri çok geniş olacak. Sizde az bir yer ayırmış olacak. Ben şimdi size bir takım detayları anlatayım. Oyunda önemli şeylerden biri de bakın burada katkı puanı. Katkı puanınız size e, bir takım şeylerde kullanmanız için veriliyor. Ve genelde görev yaparken e, veya live, işte live yaptığınız live görevlerini yaparken onları da anlatacağım size. E, meslekleri de anlatacağım kısaca. Yap, e, yaparken size katkı puanı veriyor. Benim dört yüz on beş katkı puanım var. Ve bu dört yüz on beşin büyük bir kısmını kullanmışım. Burada kalan dokuz puan kalmış. Yani dokuz katkı daha kullanabilirim. Bunlar e, bakın ev almanız için bazı şey, şehirlerde live yapacaksanız ev alacaksınız. İçine tezgah koyacaksınız. Kimya yapıyorsanız kimya, yemek yapıyorsanız yemek tezgahı koyacaksınız. Ya da oyunda bir takım mobilyalar var. E, bu mobilyaları size e, oyun işte bazı görevlerden veriyor, etkinliklerden veriyor. Onları da evinize yerleştirip dekorasyon da yapabilirsiniz. Yani e, bazı eşyaların çünkü e, etkileri var. E, size A P verebiliyor, D P verebiliyor, bazı fonksiyonlar H P verebiliyor. E, o, bunları da detaylı bir video çekeceğim. Onda da anlatırım. E, dediğim gibi ev, ev yapmakta, ev almakta kullanabilirsiniz katkı puanlarınızı veya benim Velya'nın deposunu genişletmem lazım. Şuraya tıkladığınızda zaten şunu kapatalım. Burada hepsini gösteriyor arkadaşlar. Depo alabileceğiniz yerleri depoyu işaretledim. Tıkladım ben buna. Dedim ki depo al. Burada bana kaç katkıyla alabileceğim, yani kaç katkıyla kaç depo alanı ekleyebileceğimi de yazıyor zaten. Siz de burada katkı puanlarınıza göre isterseniz depo yapabilirsiniz. İsterseniz yani ilk başlarda depoya verebilirsiniz. Konaklama işçiyle ilgili işte balık fabrikası, ev, mobilya atölyesi ileride, çünkü sizden bazı şeyler, işte orman yolu vagonu yapacaksınız. Bazı şehirlerde e, vagon için atölyeye ihtiyacınız olacak vesaire vesaire. Yani burada Şu an için yeni oyuncular için burada çok önemli bir şey yok. Bu daha ilerleyen zamanlarda karşınıza çıkacaktır ama şimdilik kullanmak için depoyu kullanabilirsiniz. Yani envanterinizde taşımalık istemediğiniz şeyleri buradan deponuzu büyütüp bu şehrin deposu, depo haznesini büyütebilirsiniz. Ben hem e, dediğim gibi depoyu alarak buradan katkıyla e, bu konaklama vermiş. Bakın burada, <laughs> burada işçi alıyor. İşçi olayını daha sonra anlatacağım detaylı ve şu an için yeni başlayan arkadaşlar için önemli. Depoyu göstereyim sadece. Buradan depo e, slotlarınızı arttırabilirsiniz. Dediğim gibi şehirle ilgili böyle. Bir de size bir detay daha vereceğim. Yeni oyuncularda burada görmüş olduğunuz, bakın şunların hepsi küçük haritada görmüş olduğunuz bunların hepsi birer e, N P C ve bu N P C'ler sizle normalde görüşmediğiniz için e, nedir onun adı? Soru işareti şeklinde görünecek. E, so, küçük haritada soru işareti görmüş olduğunuz her N P C ile gidin tanışın. Sadece gidin bir kere R'ye basın ve onunla tanışmış olun. Tanışırsanız ne olur? Tanıştığınızda size oyun enerji veriyor. Bakın enerji. Enerji puanlarınızı çeşitli etkileşim yollarıyla tüketebilir ve her üç dakikada bir puan olmak üzere yenilenir diyor. Bu enerji genelde life'da gerekli oluyor. Bir de işte sunucu chatine yazdığınızda buradan enerjiniz düşüyor. Ee, bunu da dediğim gibi görmüş olduğunuz bütün soru işaretleriyle gidin tanışın. Böylelikle e, bilgi dağarcığınız genişledikçe de e, nedir onun adı? Oyundaki enerji e, barınızda da işte enerjiniz de çoğalmış oluyor. Bunu da dediğim gibi farklı fonksiyonlarda kullanabilirsiniz. Ee, yeni karakter, yani yeni karakter açan arkadaşlar, oyuna yeni başlayanlar için önemli bir detay. Ee, dediğim gibi geldik Austin'le. Austin'le şimdi konuşacağım. Ee, Austin'le Austin bana iki tane, bakın şimdi tekrar konuşuyorum. Devam ediyorum. Pardon, çıktım. Bana burada bakın iki tane seçenek sundu. Diyor ki seçim ana görev, seçim basitleştirilmiş görev diyor. Bakın yeni oyuncuysanız bence benim size tavsiyem, yani bunu seçebilirsiniz. Ana görev serisini seçip ana görev serisinden devam edebilirsiniz.
Görev yapabilirsiniz. Görev yaptıkça size oyun Naru e, taş verecek. Bakın Naru taş ve Naru itemler verecek. E, görev yaptıkça verecek bunu. Bu Naru itemleri size zaten oyunu takip ettiğiniz sürece nasıl basmanız gerektiğini e, öğretecek. Çok basit. Bu Narular için kesinlikle bakın. Ben e, birkaç arkadaşla rastladım. İşte F S kullanıyor. Yani fail stack diye bir sistem var. Onu da kısaca anlatacağım size. Hiçbir şekilde Narular için bir şey kullanmayın. Naru silahları yüzde kaç verirse versin direkt basın arkadaşlar. Hiç bakmayın yani. O F S istiyormuş, işte yüzdesi düşmüş, şuna F S ekleyeyim de yüzdesi artsın. İşte kesinlikle bunlarla uğraşmayın. Direkt basın pen seviyeye kadar. Bunu da anlatayım size. Birden on beşe kadar basıyorsunuz itemleri. Bir de on beşten sonra e, Pre, Duo, Tri, Tet ve Pen seviyelere geliyor itemler arkadaşlar. Onlarda da şöyle bir durum var. İtem basmayla ilgili de detayları anlatacağım. Ama Narular için özellikle söyleyeyim. Pen seviyeye kadar hiçbir şekilde durmaksızın mouse'un sol tıkıyla basın. Yani deneyin. İteminiz e, Naru, e, Naruları işte Narular için taş verecek size, basma taşı verecek. Onlar bitene kadar vurun yani. Veya biraz biriktirin. Elinizde öyle toplu deneyin. Bunu da yapabilirsiniz. Ama ana görev serisini seçtiğinizde, ana görevde ilerlediğinizde önce işte Balenos, e, Serendia, Calpheon ve Medya. Medya görevlerine kadar yapmanızı tavsiye ederim. Zaten level elli beş elli altı seviyelerine falan gelmiş olacaksınız. Medya görevleri bittiğinde e, Medya görevlerini yaptıktan sonra elli altı levele geldiğinizde gidip uyanış ve karakterinizle ilgili aktarım görevlerini mutlaka yapın. elli altı levelde unutmayın arkadaşlar. elli altı level gelin de uyanış ve e, nedir onun adı, aktarım görevlerini yapın. Bunlar sizin için çok ama çok önemlidir. E, izleyeceğiniz yol, e, karakteriniz hakkında bazı, çünkü dediğim gibi çok fazla klas var. Sorun. Mesela oyunda herhangi bir yerde e, şöyle yapalım. E, ana görev serisinde misal. Şimdi ben e, bir de uzaklaşmayalım konudan. Bu dediğim gibi yeni oyuncular için tavsiyemdir. Ana görev serisi Media'ya kadar ilerleyin. Hem oyunu öğrenmiş olursunuz, mantığını öğrenmiş olursunuz. Hem görevleri yaparsınız. Görev konuyu takip edersiniz oyunun. Ee, ama bir de bakın burada basitleştirilmiş görev var. Bu basitleştirilmiş görev şu demek.
Ben level on üçüm ya. Gittim. Bakın arkada aşağıda Serkan arkadaşım yazmış e, zaten. Sina abi seni işte Doğu'sa açmışsın vesaire. E, hani gel işte level kasalım ona vesaire gibi. Level kasmayla ilgili de anlatacağım detaylar var. Bu eğer biri size level levelinizi kasarsa, yani şu demek, bir arkadaşın sizi partiye alıyor ve götürüyor. Kendi avlandığı alanda yaratıkları kesiyor ve size de X P geliyor o yaratıklardan ve level atlamış oluyorsunuz. Ee, bu dediğim gibi daha önce medya Mediah'a kadar veya oyundaki hemen hemen ana görevleri bitirmiş oyuncular için geçerli. Siz de yapabilirsiniz bunu. Oyunda ama hani ben gideyim, ben kendim level kasayım. Hani gideyim yaratık keseyim. Bunu seçmeyin. Çünkü yaratık keserek o seviyelerde level atlamanız daha zor. Ana görev serisini yaparsanız daha hızlı gelişirsiniz. Ama dediğim gibi bir klana girdim. Beni kasacaklar, kassınlar, ondan sonra yapayım mesela ana görevleri. Olabilir. Bu da mümkün. E, bunu da yapabilirsiniz. Ama yani ben tekrar söylüyorum. Ana görev serisini isterseniz yapın. Bir klanda değilseniz, sizi kasacak biri yoksa ana görev serisini seçin. Burada da basitleştirilmiş görev seçtikten sonra Fugar'a gidin. Fugar'dan bir görev alıyorsunuz. Fugar bu arada sezon karakterlerinin, hani e, açtığınız sezon karakterleri için, sezon oyuncuları için size yardımcı olacak N P C Fugar'dır. Orada bütün takaslarınızı vesaire onda, onda yapıyorsunuz. Yani takastan kastım şu. İşte bir takım itemler alıyorsunuz, veriyorsunuz. Görevler alıyorsunuz, veriyorsunuz. Fugar'a sık sık gidiyorsunuz. Ee, ben dediğim gibi hızlandırılmışı seçeceğim. Kendimi altmış levele kadar e, arkadaşlarıma söyleyeceğim. altmış level olmanız lazım. altmış levelden sonra nasıl ilerleyeceğimle ilgili başka bir video daha çekeceğim. Devamını çekeceğim. altmış levelden sonra neler yapmanız gerekir? Yani <clears throat> hızlandırılmış olanlar için söylüyorum. altmış level zaten videoları montajlayacağım ben, hızlı hızlı geçeceğim. altmış levelden sonra nasıl bir yol çizebilirim? İşte naruları bastım, naruları pene bastım. E, pene bastıktan sonra bana oyun tuvala verdi. Tuvaları, tuvalaları nasıl basarım? Bunlarla ilgili de e, detay vereceğim. Nerede ne görev alabilirim? Hangi görevleri yapabilirim? Sezon karakteri için faydalı görevler nelerdir? Bunları da size detaylı şekilde anlatacağım. En hızlı şekilde nasıl ilerleyeceksiniz bunu göstereceğim. Bununla ilgili de e, kafanızda bir soru işareti kalmayacak. Dediğim gibi on üç levele kadar, bu görev serisine kadar e, Hızlı bir şekilde ilerledik. Ben bu videoyu e, zaten hani ilerlettim. E, size angaryaları göstermedim. Mümkün olduğunca hızlı ilerlemeniz için uğraşıyorum. Detaylar var. Anlamadığınız, kafanızı e, karıştıran şeyleri veya benim atlamış olabilir olduğum şeyler vardır. E, bunları sorabilirsiniz. E, ben bunu e, yani yorumlarda da anlatacağım. Şimdi ben bunu seçiyorum. Bakın hızlandırılmış görev seçtim ki şimdi hızlandırılmış görev seçtim. Geldim. Gidiyorum şimdi. Bana diyor ki Fugar'la görüş, onunla sohbet et. Gidiyorum Fugar'a. Yönlendir diyorum. Otomatik yönlendir diyorum. Beni Fugar. Fugar hemen hemen her şehirde var arkadaşlar. Evet. Bu da yani bu da önemli. Bakın oradan paso ilerledikçe, pardon yanlış yere bastım. Paso, sezon pasosu ilerledikçe bakın olmuş görevler. Bastım, bu olmuş. Ne diyor bana? Sezon karakterini on levele ulaştır. Sezon takas kuponu. Ne diyor bana? on beşe ulaştır. on beşe ulaştırdığımda bu paso görevi olacak. Bu paso görevlerini takip ederseniz sizin için yok. Fugar'a geldim. Bastım. Ana görev serisi. Geldim buraya. Diyorum ki özel gelişim Fugar'ın derdi. İlerledim. Al, <coughs> aldım görevi. Devam ediyorum. Bana bakın itemleri buradan verdi. Naruları verdi, görüyor musun? Ben level atladıkça bakın bundan sonra naruları giydim üzerime. Ben level atladıkça Kara Ruh'ta görev açılacak arkadaşlar. Bakın özel gelişim Fugar'ın gizli notları bölüm bir. Tamam mı? Ben bunu yaptığım zaman yani benden ne istiyor? Diyor ki yirmi levele ulaş. Ve yirmi levelden sonra Kara Ruh'la görüş. Ben yirmi level geçtiğimde Kara Ruh'la görüştüğümde bakın bana Naruları basmak için başlangıç kara taşı verecek. Kaç tane? altmış tane. Ve ben bunları, Naruları bunlarla geliştireceğim. Ama dediğim gibi siz ana görev serisini seçtiyseniz eğer, siz ana görevleri yaptığınızda size hem Naru itemleri verecek, görevlere devam ettiğinizde hem de bunların yanında taş verecek. Taşlarla da itemlerinizi basabileceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yani şimdi on üç levele kadar dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Envanterde de aklıma gelen şeyleri göstereyim. Yani bunlarla da çok fazla uğraşmak istemiyorum. Çünkü çok fazla detay var. Yani burada anlatabileceğim o kadar çok şey var ki. Bu inci envanteriniz. Bu inci dükkandan aldığınız şey. Ha, bu arada yeni oyuncular için bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Çok net söylüyorum. Bakın girdik. Meydan okuma var. Bakın Y'ye bastığınız zaman size günlük buradan giriş ödülleri verecek. Ben almışım. Aldığım için. Ve burada Birçok item var. Bunları ben almadım. Bunlardan birçoğu sizde olmayacak. Sizde olacak şey şu. Size bakın ben diğer karakterlerimden çekeyim. Bunun üzerinde yok. Şunu otomatik sıralayalım. Hemen bakalım hangi karakterimde vardır. Şunda vardır mesela. Geldim. Karakterim üzerinden çekeceğim. Bunu siz şu an çekemezsiniz. Çünkü siz yani bu kahya olması lazım. Bakın yetmiş üç tane şu item var. Bundan alıyorum. Bu neymiş? Bunu da alayım. Bunlar level X P iki. Bu neymiş? Bunu da alalım. Bunları alalım. Bunun üzerinde durmasına gerek yok. Bakın. Şimdi bunları aldık. Şurada şunu göstermek istiyorum. Paralı asker deneyim diye bir şey var. Siz de şunu verecek. Tamam mı? Mavi olanı verecek muhtemelen. Günlük girişlerden e, level X P veren yüzde iki yüzlük parşömenler var. Bunları her gün girdiğinizde bu parşömenleri Y'den, bakın burada buraya gelecek. Şimdi bende gözükmüyor ama sizde olacak. Y'den alın. Bunu alın. Size bir yaşam X P veren verecek. Bir de böyle level X P veren verecek. E, iki seçenekten birini seçmeniz gerekiyor. Siz yeni oyuncu olun. Life'la pek işiniz olmayacağı için paralı asker deneyimi level X P veren, iki yüz X P veren e, parşömeni alın. Peki bu parşömen ne işe yarıyor? Bakın bu parşömen size e, normal görevde bunu basmıyorsunuz. Yani ana görev serisini yaparken bunu kullanmanız size bir fayda sağlamaz. Bu size yaratıkları keserken gelecek olan X P'de fayda sağlar. Yani ben şimdi arkadaşlarıma benim karakterimi altmış level yapacağım ya, o zaman basacağım ben. Ama normal ana görev serisini yapıyorum dediği kadar görevi. Bu yaratıklardan aldığınız X P'yi artırır. Bunun bir de şöyle kritik bir olayı var. Bunun üzerine bakın iyi okuyun. Okumanızda fayda var. Diyor ki bakın paralı asker e, nedir onun adı? Level X P e, iki yüz veriyor ama diyor ki bunu eğer basit kimyayla üretim yaparsanız bakın paralı asker deneyimi üç taneden üç taneden bir tane level X P artı altı yüz alabiliyorsunuz arkadaşlar. O da nasıl yapıyorsunuz? Bastım L'ye. Geldim basit kimyaya. Bastım, tıkladım. Başla diyorum. Bunu her seviyedeki oyuncu yapabilir. Bakın şimdi bastım. Devam ediyor. Şimdi onları birleştirecek ve bana bakın paralı asker deneyimi altmış dakikalık altı yüz X P'lik parşömen vermiş oldu.
Bunları böyle elinizdekilerin hepsini yapıp e, altı yüz X P'ye çıkartabilirsiniz. Bu da sizin için çok büyük bir avantaj olur. Bir arkadaşınız size level kasarken bunu basarsanız çok rahat level atlamış olursunuz. Bir şey daha. F üçe basıyorum. F üçte bende yok ama sizde vardır. Vefa'da olması lazım. Vefa parası diye günlük girişlerden size para veriyor. Ee, buradan işte megafon alırsanız dünya chatine yazı yazabilirsiniz. Bir taneyle bir cümlelik yazı yazabilirsiniz. Bir de buradan işte vefa ile, ama muhtemelen sizde yeterince vefa yoktur. Buradan eşya düşürme parşömeni de alabiliyorsunuz ama onlar biriktikçe alırsınız. İşte buradan bir sürü fonksiyonlu şeyler var. Vefa parası. Bunlar günlük girişten dediğim gibi ağırlık var. Envanter slotu var. Bunları alabiliyorsun. Ama size burada beş yüz otuzluk bakın F üçten alacağınız itemi söyleyeyim. Bende var mıymış üzerimde? Bu altı yüz, bu iki yüz, bu dört yüz, bu kaçmış? Bu iki yüz. Şuradaydı sanırım benim beş yüz otuz. Ee, evet bakın beş yüz otuz e, level beceri X P parşömeni diyor. Bunu da F üçten e, mutlaka alın arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yaratıkları keserken size vermiş olduğu X P'yi arttıracak. Bakın bende kaç tane var? yüz elli yedi tane var. Bunu nereden aldım? F üçten aldım. Bunu unutmayın. F üçten alıyorsunuz. Bunu da alın. Yanınızda, çantanızda bulunsun. Size yardımcı olacaktır. Paranızı, e, şimdi oyunla ilgili diğer detayları da anlatacağım. Şimdilik buraya kadar geldim. Petleri anlatacağım. Yani çok fazla anlatmamı istediğiniz şeyleri yorumlara mutlaka yazın. Onlarla ilgili de eğer video çıkarsa video yaparım veya bir sonraki videoya e, ek olarak eklerim, e, birleştiririm. Onun için ayrıca videolar çekerim. Dediğim gibi e, kafanızı karıştıran, e, zorlayan şeylerle ilgili, mantığınızın almadığı şeylerle ilgili bana sorabilirsiniz. Şimdilik dediğim gibi yeni oyuncular için kritik bilgiler bunlar. Ana görev serisini ilerliyorsunuz ve paso görevlerini, paso görevleriyle ilerliyorsunuz. Daha sonra avlanma sahalarınızı anlatacağım. Nerede neler e, düşürebileceğinizi, basma taşlarını düşürebileceğiniz, toplayabileceğiniz kesme görevleri var. Onları nerede alabileceğinizi de göstereceğim tek tek. Şimdilik on üç levele kadar geldik. E, eksik olduğunu düşündüğünüz bir şey varsa lütfen yazın. E, yeni videoya eklerim. E, dediğim gibi yeni arkadaşlar için ben faydalı olduğunu düşündüğüm e, bir oyun. Bunun dışındaki angarya şeylerle gerçekten uğraşmayın. Boşa vakit kaybıdır. Onları daha sonra yapacağınız, e, yapabileceğiniz e, durumlara, hani yani daha sonra yapın. Onları şu an için acele etmeyin. Şu an için temel olarak yapmanız gereken şeyler e, belli. E, onlarla uğraşın. Daha sonraki zaten life'da yapacaksınızdır. Yani life'da çok çok fazla para yok ama e, grind atmaktan sıkıldım. E, gideyim iki tane life yapayım, iki tane işte zamanımı geçireyim diye düşünebilirsiniz. E, bunlar da hani dediğim gibi e, daha sonraki şeyler, ilerleyen safhalarda e, oluşacak şeyler. Şimdilik bu videoyu burada e, sonlandırıyorum. Bunun devamı gelecek. E, dediğim gibi tekrardan e, e, beğeni, beğeni butonuna da basarsanız ve beni takip etmeye de e, başlarsanız sevinirim. E, bu tarz videoları çekeceğim. Yeni video çekiyorum. iki üç tane videom var bununla ilgili ama devamı gelecektir. Canlı yayınlarda yapacağım. E, dediğim gibi e, oyun içinde de dest-, yani nickimi görüyorsunuz, aile adımı. E, oyun içinde de bana yazabilirsiniz. Destek olurum. E, yardımcı olurum size. E, klanımızda da yer var. Klanımızda da alabiliriz. Yardımcı oluruz. Şimdilik teşekkür ediyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.